Dondum dondum.
Kapıyı git kaç kaç kaç. Kaç kaç. Selam Facia Üçlü ailesi. Yine çok çılgın bir videoyla karşınızdayız. Elimde gördüğünüz zar buradakilerin kaderini belirliyor. Büyük atan küçük atana her istediğini yaptırabilir. Sınır yok. Video başlasın.
5.
5 attı, çok sağlam giriş yaptı. Birinci olabilir. Bir atmazsak sıkıntı yok.
4.
Nasıl iş ya?
1.
Tamam. Sinan 5, ben 4.
3.
Sen 3. 5, 4, 3, 2.
5 4'e yapar, 4 3'e yapar, 3 1'e yapar.
1. Sen bana mı yapıyorsun?
He.
Sinan bana görev veriyor ya da bir şey yapabilir. Bu da buna veriyor.
Ben köyde bir tane şey gördüm, eşek gördüm. Böyle mö
He.
Eşek mö deme.
mö.
<laughs> Hayır tamam, vurma.
<laughs> Ya.
Vurma.
Eşek mö mü der ya?
Diyor.
Ben öyle dedi, dün köyde onu gördüm.
Diyor. Onların köyünde öyle.
He.
Eşek gibi möyle bak.
5 kere.
Eşek gibi möyleyeceğim.
Aynen.
<laughs>
İnek gibi möylesem olmaz mı?
Yok eşek.
Olmaz. Eşek gibi.
Eşek gibi.
Mö. Hadi bakayım.
Basit görev verdim, ben seni mahvedeceğim. Sana da geldiğinde mahvedeceğiz.
Tamam et.
Çok basit görev verdim.
Tamam et.
Mölemede ne var?
Hayır.
Mö.
Bir daha.
Kaç kere möyleyeceğim?
5 kere.
5 kere.
Mö.
Bak.
Yapıyor.
Komşular gelip şimdi diyecek ki eve inek mi aldınız diyecek.
Yap.
Mö.
3.
Mö.
4. 5.
Mö. Oh be, çok basit görev verdi. Keşke hep böylese.
Tamam. Senin görevin bende. Benden iki sende kardeş. Ne yapayım?
Yala yala.
<laughs> Ne?
Ne? Ne?
Aynen.
Ne ya? <laughs>
Ayağımı yıka.
Ayağını mı yıkadın?
He.
Tamam. Gelin kardeş.
Çıkart çorapları.
Yok kardeşim. Ya var ya. 40 yıldır mamiye her şeyi yaptırdım ama ayağımı ilk defa.
Eziyetin kralı bu abi.
<laughs> Zevkli. Gel burada yıka. Yok, sıcak suyla yıka.
Eziyetin kralı bu abi.
Bu soğuk.
Tokat mokat yok. En güzeli bu. Ben neler yaptırayım daha.
Su soğuk.
İyi yıkasın ya. Bak böyle olmuyor.
Yıka. <laughs> Zevkli oyun.
Ya dur dur.
Gerçekten çok güzel bir oyun bulduk arkadaşlar.
Siz de evde annenizle babanızla oynayabilirsiniz. <laughs> Ailenizle.
Böyle ayak mı yıkanır ya? Mintak yok, bir şey yok. Sabunla. Kokla, temiz olmuş mu?
Aa, koklama yok mu öyle?
Kokla, temiz olmuş mu? Yakından kokla.
Koklayacaksın ha.
Kokla kokla. Temiz olmuş mu? Kokla bakayım.
Ay olmuş.
Bir de onayından geçiriyor.
Tamam yeter.
Bir ayağını mı yıkıyor?
He, öbürünü de yakın gel.
Öbürü arkandan akar.
Yeter.
Ben bu işten bir şey anlamadım. Ayağım dondu ya.
Getir getir.
Hadi gidelim ya.
Getir.
Ben bu işten bir şey anlamadım.
İyi. Yaptım ama ben görevimi yaptım ya.
15.
15. Sen de bir sayı söyle.
8.
8. 15 8 daha ne yapar? Bir sayı söyle.
15.
15. Sen de bir sayı söyle.
8.
8. 15 8 daha ne yapar? 23 yapar.
23.
Kara kökünü alalım.
Tamam. Bak 23 defa bu yanlarını vıcık vıcık vıcık, tamam mı?
He.
Vurmayacağım.
Şiddet.
25'in 3'ü yavaş bir tokat. Bak yavaş tokat arkadaşlar. 1. Gördün mü? 2 3. 25'ten 3 çıktı, 20 kaldı.
Tamam 3'ünü vurdum.
Değil mi?
Tamam 20'sini de yap hadi.
20'nin 10'u bu taraf.
Ne yapıyorsun Lan!
Bir.
Ne oldu lan?
Bir.
Otur.
Sen salak mısın lan?
Otur, ne oldu?
Manyak, beynimin üstüne neyle bastırıyor?
He, yok tamam, beynine bastırmayacağım.
Bir şey yapma, beyin tamam.
Sen niye bu kadar insafsızsın ya?
Başka bir şey yap.
Çıkar. Şunu çıkar.
Aman aman.
Şunu da, şunları da çıkar abi.
Atlet
Şu ne? Şunu
Bu
kalsın.
çek.
arada
Atlet abi bak Sinan. Atlet matlet yok. Ben sana dedim bitti. Çıkar abi.
Evet.
atlet
Şiddet yok.
Çıkar.
tamam böyle.
Atlet kalsın kardeşim.
Çıkar. Yok abi.
Yok bunu da çıkartak bak.
Tamam çıkar.
Çıkar sen.
Bak bu ince kalsın.
He? Tamam bunu da çıkar. Ben sana diyeceğim. Çıkar. Zatı o.
Şu neci?
Pantolonu da çıkar.
Tamam ben çıkartırım.
Çıkar. Tamam gel abi.
Dolap çalışmıyor bu arada.
Çalışıyor bu
Çalışıyor.
Bugün çektik fişini.
fişini taktım.
Fişini taktı.
Taktım.
Tut şunu. Bir.
Anam bir de Max'ta.
İki tut şunu. Gir abi içeri. Eğer bu maksı mine alın, yana alın, şöyle alın.
Yok elleme böyle kalsın yok.
Alırsan seni felç ederim, çıkarmam.
Tamam.
Tamam mı? Çıkardım.
Bak yapma işte insan gibi.
Tamam, kapıyı tutuyorum açan diye. Doldur şunu.
Ne oldu şurada?
Yok yok bir şey olmaz.
Oğlum! Lan ne yapıyorsun?
Doldur. Üstünü ıslatma.
İnsan gibi duruyor. Dondum dondum.
En güzel oyunlar da Sinan'a denk geliyor ya.
Bakayım ne oldu?
Dondum.
Üşüdün mü? Tamam biraz böyle dursun.
Tüylerime bak hele dimdik.
Biraz böyle dursun. Tamam biraz böyle dursun.
Bir sıcak bir soğuk. Geçen yaptın hasta oldum.
He.
Kapat. Lan üfleme.
Arkada lamba var. Lan Mami hainin tekisin ha. Caninin tekisin.
Abi Mami de o oyunda bak.
Pislik herif. İnsanlara neler yapıyorsun lan sen?
Kanka ben oyun oynarken, hayır ben oyun
Çok
Karışmayacak haklı.
oynarken ben insafsızım.
Haklı baba.
Çünkü niye? Daha güzel olsun. İnsanlar daha güzel şeyler oynasın. Ben de şınav çektiririm.
çok kötüsün. Bu son oyun. Herkes birbirine çok kinli. Herkes birbirinden öcünü almak için dişlerini sıkıyor. Son oyun başlasın.
Bak.
Hadi bak.
Bak.
Bir atlan daha.
3.
1
Ama sallamadım.
6.
6 4.
4. Ben 6.
İyi bu insaflı adam.
Sen mi 4'sün?
Yo ben de öldüm. Bu 3.
Sen 4'sün. Ben sana yapıyorum.
Bu 3. He, sen bana, ben buna, bu buna.
Adam.
Bugüne kadar garibanlara yaptığın yeter Mami Efendi.
Ayaklarımda çorap yok.
Bütün yetimlerin, bütün ecdadını öcünü almaya geldim.
Adamsın.
Mami'ye ne yapacağımı buldum ama bu evin içinde yapamıyorum arkadaşlar. En son giderken bunlar görevlerini yapsın. En son giderken bombayı patlatıyoruz.
Arkadaşlar donuyorum ama bu cezayı izlemek istiyorum. Ayaklarım titriyor, ellerim titriyor soğuk.
Size söyleyemeyiz arkadaşlar. İzleyin.
Sürpriz.
En sonunda.
Kısasa, kısas. Falaka. Ben de sana yapayım.
Mami kurbanım lan.
Yat abi.
Ne yapıyor lan bu? Enes masanın ayağını söküyor ha.
Alabilir miyim?
Ne yapıyorsun lan onunla?
<clears throat> Ben bileyim, ben evli barklı adamım.
Tamam. Evliliğine baktığında bir şey yapmayacağım. Senin ceza.
Bu sopayla bu arkadaşa, bu masum kişiye ne yapmayı düşünüyorsun?
Çok.
Bu adam sana ne yaptı?
Sizin aklınızda kötü şeyler var.
Çok ağır.
Abo.
Şu veledin bizi getirdiği hale bakın.
Domal abi. Tamam hızlı vurmayacağım. Domal.
Yok oğlum.
Ayağına vurmayacağım bak.
Bak bir
Vurmayacağım.
Oğlum götüm bu.
görev ver.
Vallahi götümden ameliyat oldum.
Ben bir oyun buldum. Ben bir Mami'ye fikir sunacağım. Tek ayak üstünde seni Sırtında götürsün. Tek ayak üstündeyken senle beraber.
Kaç kilosun? 70.
Eğer götüremezse döv. Adamı direkt niye dövüyorsun ki?
Tamam lan götüreceğim.
Götür hadi bak.
Götüreceğim.
Suç aletini bırak önce.
Yok kardeş tamam, ben burada ben de burada bir şey yapmıyorum.
Götüreceğim, götüreceğim.
Ben dışarıda bir şey yapacağım. Benimki de dışarıda. Ben de dışarıda yapacağım.
Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar Enes kardeşimizin teklifini alıyoruz. Sinan'a iki teklifi var.
Kardeşim öncelikle buradan giderken çorba içecektik.
Ayak.
Ya onların hesabını ödersin kardeşim.
Evet.
Sinan'ın bende 350 lira alacağı var.
Yani. Tamam.
1000 liraya kadar da eksi bakiye gelecek ay maaş limiti var.
Tamam.
1000 liraya kadar hesap öder Sinan.
Öbür şey de Osmaniye'mizin güzel Karaçay'ında.
Allah Allah.
Evet.
Daha yeni sudan çıktım.
Evet. Ama orada bir farklı bir.
Ora buz gibi.
Aynen.
Battaniyeyi sarıp suya atacağım.
Yoksa battaniyeyi sarıp oraya seni atarız kardeşim.
Seçimini yap. Ne yersek Sinan ödüyor. Yani 1000
Aynen.
Tamam olur.
lira mı, 5000 lira mı, tatlı yemek 10.000 mi, hesap ne geliyorsa. Ya da Karaçay'a battaniyeye sarıp bağlayıp battaniyeden çıkamazsa suyun içinde boğulur.
Aynen.
Kimse kurtarmayacak. Bu battaniye elleri kolları bağlı.
He.
Suya atacak, soğuk suya. Battaniyeden çıkabilirse çıkar. Çıkamazsa da battaniyeden ölür ya da hesabı öder.
Ya tamam hesabı ödeyeceğim de ama çok para yani.
Ne tutarsa bilmiyorum.
Ya abi mami kuzu yer gider o da hayatında midesine girmeyen şeyleri yer, yapmayın.
50 lira da tutabilir, 5000 lira da tutabilir.
Aynen.
Seç. Tamam, suya da atlayabilirsin.
Karnım da acıktıydı vallahi.
Yok ben tamam yemeği seçtim de arkadaşlar.
Sonra 5000 lira 10.000 liradan olmak istiyorsa
Tamam hesap yapacak bir şey yok.
gidelim o zaman, yemeğe başlayalım.
Evet. Yoksa hesap mı?
Arkadaşlar şimdi lokantaya geldik.
10 tane süs biberi yanına.
Anlaşıyorlar. Sinan ya çok acı biberlerle çorba içecek, çok acı bir çorba içecek ya da buranın hesabını ödeyecek. Buradan da tatlıcıya gidiyoruz. Bugün bir 5-10 bin lira hesap öder Sinan.
Hangisi ya?
Arkadaşlar 10 tane süs biberi yanında mercimek çorbasını kabul ettim.
Onu kabul etti, tamam.
Yiyeceğim.
Gelsin.
Yiyeceğim.
Yiyeceğim.
Çorbanın yanında yiyeceğim baba.
Yok, 10 tane ardı ardına böyle.
Ben de işte
Tamam, sen ne dersen o. Enes ne derse o.
Öyle değil mi kardeş? Bu oyun böyle.
Arda da yemem. Çorbayla beraber.
Yok.
Çorba içmezsem onu kusarım.
Oğlum 5
Bak sıcak çorba.
Yapamam.
Sıcak, ağzı yanacak, bir de biberden dolayı yanacak, kabul ediyor.
Aynen.
Hesabı biz ödüyoruz.
Ha.
Sıkıntı yok, hesabı ödemiyor, çorbayı içecek.
Evet.
Gelsin çorbamız gelsin, herkes yemeğini söylesin. Abi şimdi Sinan'ı kardeşimize bir çorba gönderiyorsun ama çorba şunun gibi kaynasın bak. Ateş gibi. Yiyemezsin, ağzı kavlasın. Yanına da süs biberi, en acı biberi neyse ondan dolduruyorsun. İçine de hipo, asit, mintak var mı öyle şeyler? Var var. Tuz ruhu, muz ruhu bas, yiyemezsin.
Bak hele tuzluğu yetmez. Hipo, mintak filan mide temizlersin ağzında.
Yiyeceksin o çorbayı. Buz gibi suya girmektense ya da hesabı ödemektense yiyeceksin.
Oh yeah.
Sinan'ın çorbası iyi bir ısınıyor, kaynıyor.
Meşhur çorbamız geldi. Başlıyoruz, evet.
İç.
İşlemlere başla.
Süs biber gelsin.
İç kardeş. Al.
Ama süs biber dediniz, bu ne?
Al al al. O istediğini yapar. Süs biber de geldi. Yapacak bir şey yok.
Ben bundan hiç yemem. Yeter yeter. Bir dakika yiyeyim biraz da ondan sonra.
En son ters çevir.
Tamam böyle karıştır.
El insaf dur bir dakika.
Karıştır. Biraz ye.
Abi baksana toman.
Ye ye. Karıştırma, ye. Öyle aha. Sen bu işi yapamıyorsun.
Ama ben böyle iş olmaz.
Ne?
Yeter tamam.
Niye olmaz?
Yeter.
Bir tane süs biber ye. İç. Oğlum böyle.
<laughs> Ye onu.
Ha.
Çorba içeceksin bir kaşık.
Yok öyle çorba içilmez. Çorba kaşığı al, kaşığı ye.
El insaf ya.
O kaşık bitecek. Oo böyle çorba içmiyor ki sen.
Heh.
Ekmekle kabul olmaz. O acı değil ki.
Heh. Şimdi oldu işte, hadi baba tamam.
Kaşık bitecek ama. Süs biber 3 tane yedi şu ana kadar.
Ki doğdun bana.
Küçüklerini seçiyor. Kaşıkla çorba içmiyor ki.
Kaşıkla kardeş, kaşıklamıyorsun ki sen.
Siz bunu döke döke çorbayı soğuttunuz zaten. Kaşığı al.
Aynen.
Kaşık bitecek aynen. Kaşığını al.
Şuna daldırsana, ben buna boşuna mı attım?
Ha, o bitecek. Onu ağzına sok. Öyle yandan yok. Onu alacaksın ağzına.
Baba şuradan bir parça alsana.
Ağzına ağzına
Tamam gene tümünü alacağım da bekle.
Al, aç ağzını iyice aç.
al abi. Üflüyorsun, soğutuyorsun sen onu. Ha şimdi ona geç, ona geç.
Yok ben yok.
Şimdi bir daha devam et, devam et, hızlı hızlı. Seri. Seri.
Hadi baba bir tane hepsini at ha.
Ha. Al, al, al. 7, yok 6 mı 7 mi? 7 oldu ha. Bu biber acı değil. Sinan bu acı olsa bunu böyle yiyemez.
Acı.
Acı değil bu.
Acı.
Acı değil, acı değil. Acı değil kardeş bu.
Bal gibi biber getirmişsiniz ya.
Pes ediyorum kardeş.
Niye pes ediyorsun kardeş?
Ne bu lan, yandı ağzımın içi.
Aa bunu bu şekilde al. Bir kaşık al, kabul ediyor. Bir kaşık.
Tamam hadi.
Büyük kaşık. Ha.
<laughs> Yok bırakma.
Bırakma onu, ye. Ye, çiğne.
Bırakma, ye onu ye. Ye.
Çiğne çiğne.
Gitmiyor mu?
Su. Gider gider su çiğne.
Gitmiyor mu? Sinan, Sinan.
Çiğniyor gidiyor bak, kurtuluyor. 5000 liradan kurtuluyor şu an. Ne yapıyor? Devir daim yaptırıyor herhalde.
Midem bulandı.
Geviş getiriyor.
Elinde öyle gider.
Ağzında tuttukça midem bulanır ha.
Bekle dur, yutacak, yutacak bekle. Hı, aynen.
Çık bana.
Tamam, tamam.
Tamam güzel.
Tamam dur.
Tuvalete gitsin. Boş su iç, su iç.
Buranın ne? Temizle.
Ah! Size bir gerçekten bahsedeyim. Bunlar acı değildi fazla.
Ha.
Ama bu öldürdü.
Kardeşimi tebrik ediyorum. 5000 liradan kurtuldu bugün. 5000 liralık yiyip içecektik. Bir kaşık acıyla 5000 liradan kurtuldu.
Sıra bizde. Hesabı sen ödüyorsun değil mi?
Ha, bu burada bitmiyor. Mami'nin cezası daha ağır.
Ben evet Enes'e cezam var benim. Sefa da bana ceza verdi.
Neden geldik buraya? Enes'e ne ceza veriyorsun?
Hava biraz soğuk. Karlar yeni erimiş. Enes'i yani suya atacağız. Ya bu bir oyun sonuçta. Kimse kızmasın, darılmasın. Ben biraz hırçın oynuyorum bu oyunu.
Yengene de.
Ve yenge senden de çok özür dilerim. Enes'e bu zulmü yaptığım için ama bu bir oyun.
Enes neler düşünüyorsun? Hazırlanıyor musun?
Abi donuyorum ya.
Ben alayım hocam. Yenge valla bilerek yapmadım.
Evet, Enes nereye giriyor şimdi Mami? Irmağa giriyor, ırmağa. Arkadaşlar şu an Karaçay'dayız.
20 atacağım 20.
Bu su nereden baksanız 0 dereceye yakın yani. Donma derecesine yakın bir su. Kış günü koyunu kaybettiği için kardeşimiz
Enes'in içtiğine bak. Ay!
suya giriyor.
Ama şunu bilsinler, ben gerçekten çok hırçın bir adam değilim. Battaniyeyle atacağım suya. Ya bu da benim vicdanım.
Sanki çok iyi bir şey yapıyor.
Battaniyeyle değil, ben kendim attım.
Hırçın çocuk olabiliriz ama şimdi suya atlayacak battaniyeyle kardeşimi kurulayacağız. Kardeşim seni buradan...
Ne oldu lan?
Helal olsun.
Harbi mi dondun lan?
Adam.
Bir daha giren mi?
Yo!
Bir daha oyun oynan mı bizle?
Oynarım gene de bu olmaz.
Gel gel arabaya bin, arabayı ısıttık ya. Nasıldı adrenalin? Bu soğukta. Evet. Bu soğuk.
Kimse yapmasın arkadaşlar.
Çılgınlık değil mi?
Aynen.
Ama var ya cin gibi olursun ha, hastalık hastalık girmez.
Göreceğiz.
Lan kardeş anlık olarak girdin çıktın ya. Daha ısınamadın mı?
Ayaklarım.
Lan bir saniye girdin buz gibi oldu mu vücudun? Facia üçlü yaparsa en kralını yapar arkadaşlar. Bir oyun oynadık ve sonuna kadar gittik. Bu ceza bana da gelseydi aynılarını çekecektim. Çektim de. Bugün şans benden yanaydı.
Ben de çek.
Fazla ceza çekmedim. En kötü ceza da kardeşime geldi. Bizi affediyor musun?
Affediyorum ya, kardeşimsiniz.
Eyvallah. Böyle arkadaşlarımız var işte bizim için. Bizim için bunlara katlanacak. Hayvan Mami, inek Mami. Sıra Mami'nin cezasında. Ne yapıyor manyak? Şu anda Mami'nin cezasına gelmiş bulunmaktayız. Mami kardeşim, bana bakar mısın?
Yok.
Bana bak.
Yok.
Çarşıya gidiyoruz. Mami soyunuyor ve boxer'la ben gayim diye bağırarak çarşının ortasından gidiyor.
Yok yok, geyim demem.
Dersin dersin.
Polisler alır vallahi çarpsın. Bir de adımız yanlış anlar millet demem.
Korkuyor musun?
Yok korkmuyorum da.
Çarşıya geldik arkadaşlar. Çarşıda bugün hafta sonu olduğu için saat 1.30'da bile araba kaynıyor.
Ay mami.
Karakolun önünü kapatmış polisler. Karakolun önünden koşarak geç, tamam Mami bak bitti.
Koşarak mı?
He boxer'la ama sıkarlar arkandan.
Lan Sefa çok kalabalık ya.
Yapacak bir şey yok, soyun. Hadi soyun. Polisler orada. Oradan koşacağım polislerin önünden boxer'la. Olmaz mı?
Abi içeri alırlar ha.
Soyun soyun hadi. Sinan'a yaptıklarını unutma. Şimdi Mami soyunuyor arkadaşlar. Araba Mami'yi alacak zannediyor. Araba durmayacak, kaçacak. Mami boxer'la peşinden koşacak. Hadi soyunuyor. Sen git köşede bekle. Köşeye geldiği zaman arabaya binecek, tamam mı? Halkımız da heyecanlandı. Halkımız da dedi ki siz iddiaya girdiniz soyunuyorsanız ben de soyunurum dedi.
Ben de geleyim abi.
Ciddi mi?
Cidiyim abi.
Tamam.
Yalnız baksınla gitmem. Ben hadditle olur mu?
Olur. Evet, halkı soyunmaya teşvik ediyor Mami. Hadi Mami koş, köşeye doğru git. Köşede arabaya bineceksin. Dur dur. Nereye koşuyorsun? O nasıl bir şey lan? Şort. Arabaya bin. Polis geliyor. Arabaya bin lan.
Bilmem.
Arkadan polis geliyor. Az ilerle ilerle.
Ay aç.
<laughs> Gay var.
Anladım.
Gay var, yakalayın. Gay var.
Bak. Vallahi hayır. Niye?
Ne yapıyorsun sen bu kılıkla çarşıda?
Yetişin. Kapıyı git kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Ya.
Nereye gidiyorsun? Oğlum oraya gitme, polis gel. Aha. Ekipler geliyor. Bir şey var zannediyor ha.
Kapıları açsınlar.
Seni aldıracağız polise bugün. Bu kılık ne ya? Sivil geliyor. Çömel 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 çömel. Saklan.
Maçtan geliyor.
Yavrum hepsi senin nana.
Adamlar buraya bakıyor arabadan çıkıp. Nereye saklanıyorsun Mami? Ha?
Gidek gidek. Yok yok.
Kameralar var.
Kapıyı aç kapıyı koştu.
Şş, yarın haberlere çıkarsın ha mobeselerden Mami.
Açma.
Gel gel.
Ayıp orospu çocuğu.
Hadi sür sür sür. Sür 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 sür. Açmayın. Lan polis geldi. Allah çarpsın polis geldi. Beyefendi bu ne hal?
Lan nereye çekiyorsun?
<laughs>
Açma açma ha açma.
Kapat lan.
Gay var.
Gel geldi.
Gay var. Yetişin. Kapıları kırılıyor. Binsin binsin tamam. Açtı açtı. Bindi şerefsiz.